Gündemin nabzını tutan, düşüncelerin çarpıştığı, soruların cevap bulduğu Söz Meydanı'nda bu hafta. Bağımlılık nedir ve nasıl oluşur? Bağımlılığın kişiye, aileye, topluma etkisi, İnancın bağımlılığı iyileştirmedeki gücü ve iman hakikatleriyle modern psikolojinin bağımlılığa etkisi. Geleceğimiz olan gençlerimizi hangi kimyasal uyuşturucularla zehirliyorlar? Muhammet Binici soruyor. Pusula Ayık Yaşam Derneği Başkanı Sosyal Çalışmacı Fatih Budak, Bağımlılık Psikoloğu Emre Saka, Bağımlılık Danışmanı Şenol Kaya, İ H H İnsani Yardım Vakfı Mütevelli Heyeti Üyesi Araştırmacı Yazar Osman Atalay ve Tedavi Terapi ile Bağımlılıktan Kurtulanlar canlı yayında cevaplıyor. Muhammet Binici'nin hazırlayıp sunduğu Söz Meydanı her pazartesi yirmi otuzda Akit T V'de.